iki bin yirmi altı sizin için büyük bir sıçrama yılı sevgili yaylar. Bu kez gerçekten özgürleşiyorsunuz. Bu yılın enerjisi sizi böyle önce zihinsel ve ruhsal olarak büyütüyor. Hazirana kadar ilişkilerde özgürlük, keşif ve öğrenme isteği öne çıkarken bekar yaylar kısa ama öğretici bağlantılar yaşayabilir. Kasım'da yapılacak açık ve dürüst bir konuşma duygusal önceliklerinizi böyle tamamen değiştirecektir. İş yaşamınızda ise yılın ilk yarısı biraz öğrenme, gelişme ve deneyim kazanma zamanı olurken Ağustos'tan itibaren çabalarınız çok daha görünür hale geliyor. Terfi, yeni görev veya güçlü bir fırsat sizi bekleyebilir. Finansal konularda ilk çeyrekte dikkatli bir bütçe planı çok önemli. Ancak Eylül, Aralık aylarında geçmiş yatırımlarınızın karşılığını alarak maddi güvenlik sağlayabilirsiniz. Sonbaharda ise temponuzu düşürüp dengede kalmak sağlığınızı korumanıza yardımcı olacaktır. Ve iki bin yirmi altı sizin için hem keşfetme hem de hedeflerinizi gerçekleştirme yılı sevgili yaylar. iki bin yirmi altı kalbinizin hafiflediği, her şeyin gönlünüzce olduğu bir yıl olmasını dilerim.